Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yedi Ağustos gizemini çözeceğiz. Bugün dokuz Ağustos ama yedi Ağustos'ta bu oyunu bilmeyen yoktur. Nerede bu oyun? Bu oyunu bilmeyen yoktur. Sonra gitmeye çalışıyoruz. Acayip zor bir oyun. Squid Game Copy, Squid Game. Ee, abi ben bu oyunda bir tane hacker'la karşılaştım. Adamın hesabı silinmişti. Ne girmişti ve bir tane daha hacker'la karşılaştım. Bakın. Ee, şimdi kurgu diyeceksiniz. Bak ben bunu sadece fotoğrafını çektim. Kankama ismini verecektim. Belki çözer diye. Bilmiyorum. Bir anda hani bu bu kimse, bu benim arkadaşımda değildi. Fotoğrafını çektim çıktım. Lan ben bu bunu ne eklediğimi de bilmiyorum. Yani profiline bakarsak ee, şu anda ee, nasıl bak hesabı silinmesine rağmen e, bakon ve üstünde bir şey yok. E, hesabı silinmiş. Et, bayağı etkileşim ağı var ama bak e, ben bunu hiçbir şekilde tanımıyorum. E, zaten diyeceksiniz ya bu kurgu ya, uf, uzatma kardeşim diyeceksiniz. Kurgu olsaydı hesabıma göre hesap, böyle hesap olmazdı. Bakın adamın hesabı silinmiş. Bak ben şu anda arkadaşlığında varım. Bu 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 bu, bu imkansız. Yani böyle bir şey gerçekten imkansız. Bunu nasıl başarmış bilmiyorum. E, avatarı gri böyle. Roblox e, arkadaşlar pek bir bilgim cidden yok. Adamın hesabı silinmesine rağmen canlı kal. Hatta ben bunu arkadaşlık isteği dahi atmadım. Allah Kur'an çarpsın. Ama nasılsa bilmiyorum. Bir anda bana arkadaş atmış. Bu benim son videom büyük ihtimalle. Sizi seviyorum canlar. Hatta Emir'e Emir'e ben video sonrasında söyleyeceğim. Kaka'ya da yani Bilal'a da söyleyeceğim. Ne oynuyorsun lan? Lan o ne? Yani bu hacker neden Brain Rot evrimi oynuyor? Onu göreceğiz. Hemen join olalım. Sunucuya katılıyor. Uz ee, bu oyunu North falan oynuyor da pek bir sikimde değil benim şu anda.
Bu benim hiçbir şekilde arkadaşım değil. Yazmaya çalışacağım. Hey! Bir dakika, yazmaya çalışacağım. Bu kim? Veya kim yani? De, gördüğünüz üzere hesabı silinmiştir. Hey! Deve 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 deve. Bir dakika. Sen kimsin? Benim arkadaşlar İngilizcem yok. Wow. Wow. Birazdan arkadaşlıktan çıkartacağım çünkü bu kimse. E, hatta ben e, siz sıkılmayın diye ben direkt e, Delta ile buna T P atacağım. T P komutu gireceğim buna. Çünkü bu, bu, bu cevap vermeyecek gibi geliyor. Roblox da olabilir bu. T P bir dakika D V T P D V. Ee, şu anda bir dakika neydi lan bu? D V D V To D V D V. Bir dakika. Bu bir dakika oğlum. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu baba bu, bu Baydar'ın e, ismine bakarsak deve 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 da de bir deve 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 deve. Oo, bro, ben çok büyük bir işe karıştım. Bu hackerlar benim hesabımı sömürüyor. Kim ya? Bir dakika, bulmaya çalışıyorum mu? Bu imkansız. Bir dakika, hayat sit komutu gireyim. Hayat sit. Hayat sit. Bir dakika oğlum. Bu bu bu. Ha bir dakika, bir dakika ya. Bayder. To Bayder. To Bay. O neydi? Arkadaşlar yani hiçbir bilgim yok. Ee, zaten ismi yazıyor. Arkadaşlık atar mısınız bilmem. Bir dakika, şu bak ona arkadaşlık atacağım. Çok merak ettim. Kardeş. Çık. İkisini de sileceğim. Neden attığımı sor. Bir kabul edecek. Böyle hackerlar ee, ne yapın biliyor musunuz? Gelin buradan anında arkadaşlıktan silin. E, Emir büyük ihtimalle bu videoyu görecektir. Umuyorum.
Bu hacker yani bilmiyorum, hesabımı da hackleyebilir. Hesabımı ben hesabıma çok önem veriyorum. Bu benim Blox Fruits hesabım. Ben bu hesaba gerçekten çok önem veriyorum. Bir sürü white bear'im var. Yani bu hesaba bir şey olursa gerçekten ağlarım. Oturup ağlarım arkadaşlar. O yüzden bunları arkadaşlıktan çıkartmam lazım. Bu, bu ikisi de bakon ama onun kıyafeti yok. Hesabı silinmiş. Nasıl oynuyor gerçekten bilmiyorum. Abi bunun da hesabı. Bir dakika oğlum. Lan. Ha siktir git. Yanlışlıkla arkadaşlık gönderdim. Ya bu baba baba bakanı da çıkart. Kekeleyebilirim, korkuyorum şu anda. yedi Ağustos olayı bitmedi mi? Bitirin gidin ya. Sayılarınız azalmadı. Bir dakika bir dakika. Hazır hazır yenilemeyeyim. Bunu oyunu açık mı? Bir dakika bir dakika. Şu anda arkadaşlarına gidiyorum. Eğer büyük ihtimalle yarısı hacker'dır. Yani bir dakika. E, şunlar e, büyük ihtimalle bu dördü hacker'dır. Mevcut değil. Deve deve de oynuyor. Vallahi billahi oynuyor. Ee, bir dakika bir dakika bir dakika. Deve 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 deve. Ee, bu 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 bu. Hiçbir şekilde bu arada. Ama bu imkansız. Bunlar eşkıya mı abi ya? Bak. Yarı kişinin hesabı silinmiş buradan. Bu, bak bu bayı derli arkadaş. Bu yan hesabı büyük ihtimalle. Bunun arkadaşlarınız arkadaşınızı çıkartın. Bu çok tehlikeli birisi olabilir çünkü. Çık çık çık. Abo çık. Eh, hemen Emir'e söylemem lazım. Arkadaşlar bu büyük ihtimalle son videom. Bu son videom. Yani diğer videoda, diğer video aslında son. Yüzümü göstereceğim onda da. Bu kadar. Ee, Emir. Acil kanalıma gir iki. Acil kanalıma gir kanka.
Acil. Acil hem de gir kanka. Acil. Kanki. Y T kanala gir. Ya ananı sikeyim Roblox. Emir çıkmış mı? Aka vaka. Yok lan şu Emir'in mi? Yok, nerede lan bu Emre? Emre. Emir. U Tu bir dakika tu B kan al kan ya nasıl yazacağım? Kenki U Tu yav nasıl yazacağım? Nasıl yazılıyor lan? Arkadaşlar bay bay.